Belaruslu gazeteci de ilgilendiren bir durum değil ama bir küçük bir açıklama yapma durumundayım.
Siz sorun hocasınız buyurun.
Ee, genel olarak e, yapılan, hakkımda yapılan eleştirilere çok fazla, çok fazla değil, hemen hemen hiç yanıt verme eğiliminde değilim. Herkes kendi işini yapıyor. Bizim işimiz de performans işi. Eleştiriye açık diye düşünüyorum. Herkese çok saygı duyuyorum bu anlamda, özellikle gazetecilere. Ee, burada bulunan, e, beni tanıyanlar da tahmin ediyorum bana bu konuda hak veriyorlardır. Hiç kimseye bugüne kadar böyle yan bile bakmadım. Ne yaparsa yapsın. Çok fazla da izlemiyorum. Ancak bugün basın toplantısına gelmeden evvel haberim yoktu. Daha sonra bir vesileyle haberim oldu. Bir gazetede çıkan bir haberle ilgili olarak içimdekileri söylemek zorundayım. Yani bu terbiye sınırlarını da aşan haberle ilgili olarak içimdekileri söylemek durumundayım. Habertürk Gazetesi'nden Halil Özer'le yaptığı, ismini dahi anmak istemiyorum aslında ama Hıncal Uluç'tan en kısa kocaman yorumu B I P diye bir haber var. Yani teessüf ediyorum. Aslında içimden geçenleri de çok fazla da söylemek istemiyorum ama birkaç bir şey söylemek herhalde doğru olacak gibi gözüküyor. Önce Halil Özer'den B I P'in ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Eğer seyrediyorsa da buradan ona kendisine haber gönderiyorum. B I P ne demek? Güzel bir şeyse bileyim. Değilse de sahibine iade edelim bu B I P'i. Usta demiş. Ustalar böyle olursa zaten geldiğimiz hali başka türlü anlatmanın da hiçbir imkanı, şey, başka türlü anlatmanın da şey, usta. Ustalar böyleyse B I P. Bu kadar yani. Geldiğimiz seviye bu kadar. Yani Allah müstahakını versin demekten başka elimden hiçbir şey gelmiyor. Bunun da, bu tip insanların da, böyle düşünenlerin de Allah müstahakını versin. Yani başka söyleyecek hiçbir şey yok. B I P. Seviye bu. Bu insanlar önderlik yapıyorlar insanlara, laf söylüyorlar, bir şeyler anlatıyorlar. Seviye dip. Antrenörlük kötü olabilir, iyi olabilir falan filan bir sürü hikaye. Ama seviye maalesef bu işte. Türkiye'nin seviyesi. Yazıklar olsun.
Teşekkür ederim.